Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bu akademik metnimizin ikinci bölümünü hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Evet. Şimdi noktamızı belirleyelim. Noktamız burada. Hayır, şuradaymış. Şöyle şuradan şuraya gelelim. Christy Price is the mother of a student in Pennsylvania who repeated the grade. Yani Christy Price arkadaşlar. Christy Price yani Pennsylvania'da yani repeated the grade, yani sınıf tekrarı almış olan bir öğrencinin annesidir. Christy Price is the mother of a student in Pennsylvania. Yani Christy Price Pennsylvania'da bir öğrencinin annesidir. Yani ki bu öğrenci repeat the grade, yani sınıf tekrarına kalmış. Yani tam olarak çevirsek arkadaşlar, Christy Price yani Pennsylvania'da sınıf tekrarına kalmış olan bir öğrencinin annesidir diye çeviriyorum. Şöyle şuradan bakalım ne diyor. She said it was a great decision for him. Yani kendisinin söylediğine göre yani bu yani demek ki mesela o Pennsylvania'da alınan o karar, bir önceki videoda belirtmiştik arkadaşlar. O karar was a great decision for him. Yani bu onun için, yani oğlu için arkadaşlar çok önemli, çok güzel bir kararmış diye söylüyor. Şöyle bakalım ne diyor arkadaşlar burada. Şöyle şuraya kadar geldik, evet. At first I didn't really want to do it, said her son Brylan, now thirteen. Yani şu anda on üç yaşında olan oğlu, bakın kızın, bayanın oğlu, oğlu Brylan, Brylan diyor ki at first, ilk başta I didn't really want to do it. Yani ben onu gerçekten yapmak istememiştim diye söylüyor. Sonra bakın konuşmasına devam ediyor arkadaşlar. Buradan şöyle gelelim buraya. But then, fakat sonra, later in the year, yani yıl içerisinde, fakat sonra yıl içerisinde I thought, düşündüm ki it will probably be better for me if I did. Eğer yapmış olsaydım, eğer yapmış olsaydım muhtemeldir ki, muhtemeldir ki yani be better for me, it will be better for me, yani benim için daha iyi olacakmış diye söylüyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, buradan şöyle şu kısma geliyorum. Bakalım burada ne var. Şöyle gelelim. Hı. While the family's two daughters were able to keep up with school, even with limited classroom time, Brylan struggled. Değerli arkadaşlar, burada ne demek istiyor? Burada the family's two daughters, yani bu ailenin iki tane kızı var arkadaşlar. Were able to keep up with school even with limited classroom time. Yani kısıtlı okul zamanlamalar, o kısıtlı okul zamanlarına rağmen yani bu iki daughters, yani iki kız, ailenin bu iki kız çocuğu keep up with school, yani okul ödevlerini, yani okulun rutin e, hareketlerini, davranışlarını mesela yapabilmişlerdir diyor. Fakat Brylan, yani Brylan, yani bunların erkek kardeşi Brylan struggled, yani iyi, mücadele etmiş, yani iyi olmamış onun için. Yani başarılı olamamış diyor arkadaşlar burada.
Devam ediyoruz. Evet, şöyle bakalım. Ha. When he went back to in-person school for the first full academic year of the pandemic, he didn't perform well. Yani kendisi, yani bu çocuk her ne zaman ki yani pandemiden sonraki arkadaşlar ilk yani yüz yüze eğitim içeren, bakın in person yani yüz yüze eğitim içeren diyor okula diyor geri gittiğinde geri gittiğinde he didn't perform well. Yani iyi bir performans sergileyememiş diye söylüyor. Şöyle çevirelim. Evet. And that winter, ve o kış, o kış yani demek ki o okula gittiği dönemin kışında Brian suffered an injury that forced him to return to remote learning. Yani bu Brian denen oğlan çocuğu arkadaşlar, yani kendisini tekrar uzaktan eğitime zorlayacak olan, yani zorlayan bir kazadan dolayı, yani bir bir kaza yaşamış, yani bir kazadan acı çekmiş. Bakın suffered acı çekmek anlamında. Brian suffered an injury. Yani bir kazadan acı çekmiş ki bu kaza, bu kaza arkadaşlar onu tekrar uzaktan eğitime dönmesini zorunlu kılmış şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bundan sonraki bölümümüz Chapter üç. Onu da başka bir videoda hazırlamaya çalışacağım. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese kolaylıklar diliyorum. Ee, bu tür etkinlikleri yapmaya devam edebilmem için yani sizlerden like gelmesi lazım, yorum gelmesi lazım sayfaya. Diğer taraftan eleştiri gelmesi lazım, yapıcı eleştiri. Ondan sonra bunlar gelmesi lazım ki bileyim ki sayfam çalışıyor, bileyim ki sayfam insanlara hizmet ediyor ve onlardan dönüt geliyor ve bu dönüt beni de mesela teşvik edecektir yeni çalışmalar yapmak için. Evet, böyle de bir serzenişte bulundum. Herkese kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.